Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Yine bir versus dört, yine One Man Squad oynuyoruz arkadaşlar ve bu sefer biraz sakin bir bölgeyi tercih ettim. Yasnaya'dan geçen bölüm oynamıştık. Bu bölümde de gene bir tane gelen var. Ne biri lan? Çüş. Bir. İki ama düşmedi. Biri düştü. Üç. Yanlış sayıyorum galiba. <laughs> Bir tanesi dışarıda. Tamam, şimdi üç oldu da dört deyin arkadaşlar. Çünkü say- saymayı baştan beri yanlış yapıyoruz. Evet. Bir Turkish takımı versus Alfa takımının bir versus dört mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar burada. Bir de bu hesabı Alfa Şevval olarak biliyorlar ya. Nick'i e, e, hanımefendi oyuncu Nick'i olduğu için millet biraz şaşırıyor olabilir. Evet, şimdi yerde kalan killerimizi. Killer, order. E, bunların iki de farklıymış abi. I am X Kral. Ha. Bunların her birinin oyuncuları da birbirinden daha farklıymış arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar beyler, yarınki videoda yine bir çekiliş yapacağız. İki gün sonra demiştik. Bu bir gün sonranın videosu. Yarın ha yaratıkmış. Yarınki videoda arkadaşlar çekilişimizi başlatırız. Yine Ahmet Yıldır kanalına abone olmanızı isterim ve yorumlarda da bir çekiliş yaparız. E, o aklınızda bulunsun. İlk üç kilo aldık buradan. Şimdi böcek de bulurum. Sonra da etrafa rush atarım rahat rahat. Biraz sakin bir başlangıç olsun istedim en azından bugün ve bu bölüm için. Uzaklardan gelen bir bot sesi kendisini bize böylece öldürtüyor sevgili arkadaşlar. Şu tarafta bir tane daha bot var. Yapay zeka. Headshot, body shot ve o da gitti. İşte bu sahneleri videolardan çıkarabilir ya da yine siz isterseniz her ekleyebilirim. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Gatka bölgesi, oradan Firavun bölgesine doğru bir geçiş yapacağım şimdi. Bu bölgede çok donma var. O tam ringde bekleyen iki tane, üç tane oyuncu var. Sprey atacağız onlara. Keşke bir dürbünüm olsaydı. Şu bir. İkinci de çok fazla yedi ama bayılmadı, bekle. Bir de çalıdan çırpıdan adamı göremiyorum. Galiba arkasındaki eğimin ucuna geçtiler arkadaşlar. Orada taş gibi bir yükselti var ya, kaldırım taşı gibi. Kapı açılmadan öldürmem lazım bu arkadaşları. Üç kişiler. Oo, arkada varmış. Arkadaki yapay zeka. Yerleri geliyor. Aa, yapay zeka bize çok zaman kaybettirdi ya. Bir. Arka. <laughs> Botu görmemiş arkadaşlar. Hem gerçek hem bot. İki tane kilim birden oldu. Sol binada. Bir ya da iki kişi gibi. Dostum, aşağıda mısın? Aşağıdasın. Bir tane ses var ama arkadaşlar sanki iki tane geliyordu uzaktayken. Lan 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 lan.
Tamam. By Dragon. O da gidiyor. Evet, aşağıda iki ses varmış abi, baksanıza. Tam binanın altında arkadaşlar. Beni görmeye çalışıyor da benim yerim çok iyi. Ben buradan onu alırım. Kapıyı da kapattı. Lan merak etme, içeri gelmeyeceğim. Hala dışarıdayım. Bir level e, kaskıyla Pöh Alex'i de lobiye yollamayı başarıyoruz. onuncu killimizi alıyoruz buradan. Bence şu anda bir beğeni istemeyi hak ettim sevgili arkadaşlar. Şu anda videomuzu beğenen, paylaşan herkese çok teşekkürler. Genelde iki yüz elli üç yüz arası beğeni alıyoruz. Bugün desteklerinizle bir üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elliyi devirelim diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, beğeniye, beğeni bırakmayan kalmasın. Şöyle birer tane yapıştırın gelsin dostlar. Bir tane airdrop alalım. Hem setimiz üç level hem de belki bir tane A V M ya da A M R çıkarabiliriz. Hmm, ses seda yok. Daha doğrusu görüntü yok arkadaşlar. Ses seda var. Şu drop'a gene de bir duracağım. Hmm, tek kişi ya. Tek kişi hiçbir zaman bizim için risk. Risk oluşturmaz ama adam ısrarla yani oradan sprey atmaya devam ediyor. Yaklaşacağız sana kardeş. Bir saniye bize biraz zaman ver. Gördüm adamı. Hadi be. üç tane yedi. Dördüncü mermiyi de yemeyi başardı. Böyle Groza'yı fullleyelim. Bir tane de enerji içeceğim. Ondan sonra arkadaşlar yola çıkacağım. Yukarı kaçıyor. Hadi bir mermi. Mükemmel bir sprey ama buradaki oyuncu ilk sprey atan oyuncu olmayabilir. Yerde de çekemedim arkadaşlar. Ee, şu enerjiyi artık Allah'ın izniyle bir basayım ya. Yarım saattir elime alıyorum, bir türlü basamıyorum. Sizler videoya like atarken sevgili arkadaşlar ben de adamlara rush atayım. Bugün en azından on beş kili geçe, geçebileceğimiz ve win alabileceğimiz bir bölüm olmasını diliyorum. İnşallah yap- yaparız. Dostum selamünaleyküm, merhabalar. Merhabalar. Bir sprey atışımız oldu, bir de ölüşümüz oldu. Bu ilkel suyu kesin alacağız.
I got supplies.
Lan mermileri yere atıp yerine onu alabilirim. Medkit'ten bile daha çok seviyorum ya. Oo, tepemizde bir araç durdu. Yerin yanında da bir adam yatıyor galiba. Yükseklik avantajı rakipte arkadaşlar. Tekerlerini patlatıyor altından mermi geçmesin diye. Vay. Bekle. Bekle. Buradaki kili de biz almak istiyoruz. Bu yeni gelmiş zaten. Ama arabası bayağı yükselmiş.
Allahu Ekber. Bunlar galiba organizasyon olarak gelmişler arkadaşlar. Ama bir tane daha dirilme hakkım var. Hala tekrardan yeniden gelebiliyorum. Kardeşim tam tepene ineceğim anasını satayım. Bekle lan beni. Bekle. Selamünaleyküm. Göbeksiz panda. Ölümüme sebep olan arkadaş arkadaşlar az önce. Alttan mermi geçiyor. Nasıl geçiyor lan? Nasıl avradını öleceğim ha. Arabanın altından oradan buraya. Bu minili beni de direkt öldürdü aşağıda. Bu çocukta bir pislik var arkadaşlar. Yani ya çok iyi bir oyuncu, o, o anlamda bir pislik var. Ya da hile kullanan birisi. Bakalım bu adamdan görüş var mı? Ee, sol tarafta gördüm. Kayanın orada. Bir dakika. Pencereden boyum yetmiyor ama şuradan görebilirim. Bir. Headshot body shot ve bir adet daha headshot rakibimizi lobiye yollamak için yeterli bir hasarı bizlere veriyor sevgili arkadaşlar. Bandaj dönelim. Ee, bir tane daha biz fight'tayken adam geçmişti. Onu öldürmeye çalışalım. Ondan sonra kendi lootumuzu sisleyip alıp buradan tekrardan gidelim arkadaşlar. Aynı yerdeyiz. Bir kere öldük ama olsun. Bu oyunun bize verdiği hak. Oha. A M R yedi araba. Arabayı gidiyor sanıp tekrardan patlatabilirler bu arada. Adamı göremedim ama karşıdan ha. Ha, A K M ile vurulmuyor ya. M dört yüz on altı olsa neyse ama. Bir adet motosiklet geliyor. Yukarı doğru oynaması çok iyi olur. Hadi, hadi. Yürü be. Helalsin kardeşim, hoş geldin. Loot getirdi bize. Sağ olsun. Kaskımızı yeniledik. Uzimize biraz mermi. M iki yüz kırk dokuz da var. Adamın iyiliklerine kadar topladım arkadaşlar. Ne varsa hepsini aldım. Bir tane jip geçiyor yakından. Geçti, onu vuramadım. Bir ses daha var etrafta. Buggy, buggy sesi yakından geliyor gibi. Geçiyor. Hadi bir tane daha mermi yemesi lazım. Ulan mouse tutukluluk yapacak sıra mıydı be? Ha, bak bu Arap oyuncu diğerleriyle rakip değil. Şey, takım halinde değil arkadaşlar. Belki de birbirlerini kovalıyorlardı. Öyle denk geldiler. Bunda A V M de olabilir bu adamda. Çünkü e, tam loot'u A V M loot'u gibi. Uzaktan o adama benzettim ben bunu. Loot'una bir bakalım. Hadi A M R sendedir inşallah. İlker su var. Güzel eklentiler var. Aynen aynen. Çünkü elbisesi o A M R'li adamın elbisesine çok benziyordu. üç mermi kullanmış. Hala iş yapar. dört x de var. Şunu da yere atıyorum. Kaskı kesin alalım. Başka da bir şey kalmadı zaten sevgili arkadaşlar. Hepsini topladık adamda ne varsa. Evet hanımlar beyler, maçımız ve videomuz devam ediyor. on beş kili geçtik. Bu kadar kalabalık olduğunu bilmiyordum ben buranın lan.
Dolu olduğu belliydi de. Yani iki araba altı kişi. Herhalde karşıda bir üç ya da dörtlü bir takım var arkadaşlar. Şöyle videomuzu beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bugün üç yüz üç yüz elli beğeniyi geçelim. Headshot vuruşu o zaman videoyu beğenenlere gelsin. İkinci bir headshot vuruşu için bize fırsat tanıyacak mı? Facecam'i aktifleştirdim arkadaşlar. Artık P U B G oynarken de facecam kullanacağım. Adamın kafası sanki inceden görünüyor gibi ama oy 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 oy. Diğeri yan binaya geçmiş. Bu takımın Türk takımı olduğunu bilmiyordum. Yan taraftan geçiyor. Maalesef canımı doldurmakla meşgulüm. Şu an bakamayacağım. Bir body shot ve M yirmi dört deniyor. Hiç sıkıntı yok. Hadi. Headshot yedi. Oradan geçerken bu sefer vurmam lazım arkadaşlar. Eğer bu sefer vurursam. Rushlıyorum. Bu sefer açıktan gideceğim. Dostum selamünaleyküm. altı tane el bombam seni dışarı çıkarmaya yeter. Çıktı, geliyor. Allah, bomba buraya düştü. İçeri gir. <laughs> Bomba yemedi arkadaşlar. İçeride tutmamam lazım adamı. Tamam, devam ediyor. Bir el bombası da sola doğru. Tam patladı orada. Hadi lan. Hadi. Gene patlamadı. Alt katta. Alan geldi. Lan oğlum bak ikimizi birden, birden öldürteceksin. En azından senin ölmen lazım. Ben videoya <laughs> devam edeyim. Molotov. Arabayla ses yapsam çıkar mı? A- alan öldü arkadaşlar. Kendisini molotofa yaktı, alan öldü. Ah be, ah be, ah be Suat, ah be kızım. Evet, muhtemelen kendisini molotofa yaktı, alanı öldü diye düşünüyorum. Yanlış molotof atmış olabilir. Çünkü birisi molotofa öldü. on altı kill, bir kill alamadık. Hiç geç, hep geç rushladığım için oluyor. Erken rushlasaydım alan derdi olmadan orada o fight'i bitirebilirdim bu arada. Arkadaşlar sağ taraf bayağı dolu. Önümden de biri koşuyor. Viking. Senin için lobi vakti güzel kardeşim benim. Geçiyor içeri. Sabit duruver. Şu. Allah. Çok saçma ya. Dürbün bug'da görünmüyor ama adam bug'da görünüyor. Yani adam adama giden mermi bug'da kalıyor sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar daha yakın bir konumda mevzimizi aldık. Bu arada videomuzu beğenen ve paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Ellerinize kollarınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Fight bir yandan devam ediyor. Balkonda aslında buradan bir headshot vuruşu gider gibi. Ah, yedi kan da çıktı. Bir tanesi çatıya çıkmış. Hatta iki tanesi çatıda, bir tanesi balkonda. <laughs> Düşman tarıyorlar. Böyle bir tarama yok. Headshot.
Sevgili chat, anlayacağınız zorlu bir savaş, zorlu bir fight bizleri bekliyor şu anda. Arkadan da gelen var. Bu sürpriz oldu işte, bunu beklemiyordum. Kardeşim sürprizleri maalesef hiç kabul etmiyor ve hiç sevmiyoruz. Arka taraf kapandığı zaman arkamız komple temiz olacak. Sadece öndekiler. Aa, bu adamın peki bu evdeki oyunculardan biriyle takım olma ihtimali var mı acaba arkadaşlar? Bir tane el bombası geliyor. Bir, bir diğer sprey atan vardı. İki. Arkadaki oyuncu da alanı öldü. Tamam. Okey, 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 okey. Adamın bulunduğu pozisyonda nasıl bir açı? Oy, nasıl bir görme varsa arkadaşlar. Benim tüm hareketlerimi önceden görebiliyor ya. Duvarlara sprey atıyor. Oy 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 oy. Mükemmel sprey attı çocuk. Kit basmam lazım. El bombam kalmamış. Bu arada arkadaşını kurtarmadığı için arkadaşı öldü. Kendisi aşağıda. Bütün el bombalarını o alanı öldüren, kendisini alanı bırakan oyuncuda kullandık. Burada hiç el bombası kalmadı bize. Keşke biraz olsaydı. En azından iki tane falan. altı tane el bombasını kullanmak orada kötü oldu arkadaşlar. Bak bu da stratejik bir hata aslında. Bunu yapmayın. Adam çatıda ve alan hem adamda hem bende el bombası atıyor. Çok düzgün bir hasar veremedim ama böylece el bombasını dodge'lamış oldum arkadaşlar. İki mermili A M R'm var aslında, var ya, gösteriyor. Göster. Yakala bakalım. Let's go arkadaşlar. yirmi kill. Ve sonunda söz verdiğimiz gibi çok güzel bir video hanemize yazdırıyoruz. İşte bu video bence şu an like hak etti. Kartal göz, üçlü öldürüş, dörtlü öldürüş. Üstüne bir de yirmi tane de killimiz var arkadaşlar. Efsane bir video oldu. Yarınki videoda hatta şey de varmış, otoriter de varmış. Yarınki videoda çekiliş yapacağız. Haberiniz olsun, takipte kalın. Yeni YouTube kanalıma e, biraz abone arttırmak için çekilişler planlayacağım. P U B G yine sizden, yine ödülü P U B G'den Royal Pass olarak vereceğiz arkadaşlar. E, yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenip paylaşıp e, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.